Kavga çıktı, gördün mü?
Kim yapıyor onu?
Bulutla tazıya saldırıyorlar.
Bulut Tazı oraya mı gitti?
Evet, oradalar. Ben oradan geliyorum şimdi. Bir parça tavuk e, çalabilirim orada.
Ha.
Gelsene Tarçın.
Çok teşekkür ediyorum Neşe Hanım'a. Serap Neşe Ersoy hanımefendiye.
Annem sen çok güzel bakıyorsun ama bebek.
Evet.
Hı? Güçlü gel aşkım.
Güçlü. Güçlü hadi geç sen de ye Güçlü.
Sen dışarıda canavarsın ha, burada bebek oluyorsun. Ha.
Sen de ye Güçlü.
Kıyamam.
Salkımda sıra.
Yerim o şarkımı ben.
Fıttırık da şimdi.
Ya bilmem mi?
Evet.
Tarçın. Kuzuğum.
Kaşlı kız gelmeden yesinler.
Aynen.
Karaşirin.
Gelseydi aklıma nereden kavga ediyor. Ha. Aşkım da yesin.